Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz. Arka Sokaklar dizimiz sezon final yaptı. Ve arkadaşlar dizimizin Hüsnü Başkomiser'in yeni bir projesinin olduğu ortaya çıktı. Birçok işte, birçok haber sitesi de yeni sezonda Hüsnü Çoban'ın dizide olmayacağını söylüyor. Şimdi gelen bu yeni proje hakkındaki haberi okuyayım. Ondan sonra dizimizin yeni sezonunda Hüsnü Çoban olacak mı olmayacak mı kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ama önce şu haberi okuyayım.
Arka Sokaklar'ın Hüsnü Çoban'ı Özgür Ozan 15 sene sonra yeni bir projeyi kabul etti. Arka Sokaklar dizisinin başladığı ilk günden bugüne kadar kadrosunda olan ve 15 senedir başka bir projede yer almayan ünlü oyuncu Özgür Ozan'dan hayranlarını sevindirecek haber geldi. Hüsnü Çoban karakteri ile hafızalarda yer edinen Özgür Ozan, Netflix filmi Aşk Taktikleri'nde rol alacak. 25 Haziran 2021 Cuma 10.34. Başrollerinde Şevket Çoruh, Zafer Ergin ve Merve Oflaz gibi isimlerin rol aldığı Türk dizi tarihinin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da Hüsnü Çoban karakteri ile izleyici karşısına çıkan Özgür Ozan cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Çocuklar Duymasın dizisinin Selamisi olarak gönüllere taht kuran daha sonra da Arka Sokaklar'da Hüsnü Çoban olan Özgür Ozan 15 yıl sonra ilk kez farklı bir projede rol almayı kabul etti. İddialara göre Özgür Ozan, Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın başrollerini paylaştığı Netflix filmi Aşk Taktikleri'nde rol alacak. Emre Kabakuşak'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Aşk Taktikleri filminin senaryosunu Pelin Karamehmetoğlu kaleme aldı. Hiç olmayacak bir şeyi aklınızdan geçirdiğinizde gerçekleştiği oldu mu? PYG Malyan.
Arkadaşlar bir dakika. Haberi okuduk. Haberi okuduk. Hemen şimdi geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Haberi okudunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Henüz bu durum yani Özgür Ozan'ın yeni bir projeye anlaştığı durumu doğru gibi, doğru diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki Özgür Ozan'ın anlaştığı dizi film yani Netflix dizisi. Yani dijital platform, internet dizisi yani. İnternet dizisi. Biliyorsunuz o tür dizi var ve o platformda yayınlanan dizi verin bir sezonu kısa sürüyor. Birkaç bölüm sürüyor. Dizide o diziyle anlaşmış. O projeye o aşk mantık intikamıydı neydi bilmiyorum. Herhalde oydu. O diziyle anlaştıysa bir Özgür Ozan o yapıma anlaştıysa bir imza attıysa bir en fazla yani şunu söylemek istiyorum. Hüsnü'nün diziden çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü o dizi Netflix dizisi. Netflix'teki dizi verdi. Bir sezonu en az 30-40 bölüm sürdüğünü düşünürsek ikisini bir arada götürebilir. Hatta belki dizinin filmin çekimleri şu an başlamıştır belki de. O oynayacağı filmin çekimleri başlamıştır belki de. Sezon finalimiz yani dizimizin Arka Sokaklar'ın yeni sezonu başlayana kadar o dizide, o projede oynayacak. Sonra arkadaşlar tekrardan dizimize geri dönecektir. Geri dönecektir. Yani Hüsnü Çumar'ın diziden çıktığını sanmıyorum. Ayrıca bugün aldığım bilgiye göre Murat komiserimize, Murat Ateş komiserimize yani Uğur Pektaş'la dizimiz tekrardan görüşmeye başlamış. Önümüzdeki sezon gelme ihtimali var.
Görüşmeye başlamış diye duydum. Tekrar Murat komiserimizle görüşmeye başlamış diye duydum. Bir de arkadaşlar, yeni sezon için iki tane bomba oyuncu transferi, o iki tane bomba oyuncu transfer edecekmiş diziye. O oyunculara da görüşmeye başlamış. O iki ismin kim olduğu daha henüz belli değil. Belli olunca söyleyeceğim. Ama arkadaşlar, Hüsnü Başkomiserimizin diziden çıktı bence yalan. Çıkmayacak diziden. Tamam. Çocuklarına oynayan ailesi dağıldı ama çocuklarına oynayan iki tane çocuğu da gitti. Hüsnü Çoban'ın tamam ama diziden çıkacağını sanmıyorum. Dediğim gibi onun Hüsnü Çoban'ın diziden çıkacağını sanmıyorum. Sanmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Murat Komiser'e de aldığım bilgiye göre görüşmeye başlamış. Görüşme aşamasında var. Kabul ederse 16. Sezonumuzda Murat Ateş yani Murat Komiserimiz tekrardan diziye dönecek. Ve iki tane bomba ismi görüşmeye başlamış. İki tane bomba transfer geliyor. Bunu da söyleyeyim. Hem Murat Komiserimiz aldığım habere göre onunla görüşmeye başlamış. Hem de iki tane bomba oyuncu transfer yapmayı düşünüyor bu sene. Arka Sokak yapımcısı. Yani hazır olun. Eğer aldığım habere doğruysa gene efsane bir sezon geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aldığım habere doğruysa gene efsane bir sezon geliyor. Gerek Murat Komiser, Tabi kabul ederse, bir de bu aldığım bilgi doğruysa ve kabul ederse önümüzdeki sezonda Murat Komiserimiz geri dönecek dizimize. Ve iki tane ve dediğim gibi iki tane bomba oyuncu ve iki tane bomba oyuncu ve görüşmeye başlamış. İki tane bomba transfer geliyor. Bunların kim oldukları daha belli değil, daha belli değil, daha belli değil. İlerleyen günlerde ya da önümüzdeki ay yavaş yavaş yeni sezon oyuncu var. Belli olur. Belli olur. Dediğim gibi Hüsnü Çoban'ın çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Sanmıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Dizimiz bomba gibi dönüyor. Dönecek. Dönecek. Aldığım haber doğruysa dizimiz bomba gibi dönecek. 16. sezonda bomba bomba gibi başlayacak. Hem Murat Komiser hem o ünlü iki isim. Eğer kabul ederse ve doğruysa bu bilgi, dizimiz bomba gibi dönüyor. Dönecek. Ama Hüsnü Çoban'ın çıktığını sanmıyorum. Sanmıyorum. O da önümüzdeki sezonda olacaktır. Olacaktır. Merak etmeyin. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Abone olup bildirimleri açıp <sighs> abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.